Ne oldu lan Tombik? Yüzün mü şişti senin? Bakayım. Bakayım. Vallahi şişmiş.
Ya abi dişçiden geliyorum da.
Aa, ben hiç dişçiye gitmedim. Neden? Çok sağlıklı dişlerim var. Çünkü zenginim, bakımlıyım, uzun yaşamam lazım. Kanımı bile değiştiriyorum ben. Tabii. Hayat fakirlere güzel vallahi. Hep bir macera, koşturmaca, adrenalin.
Vallahi ben pek eğlenip böyle adrenal yapamıyorum abi. Benim dişim ağrıyor da.
Bak nasıl da havasını atıyor. Biliyorsun tabii içimin gittiğini. Ah ulan fakirler. Ne oldu? Apse mi yaptı? Çekemediler mi?
Çekti aslında. Ama sonra kadın benim aylık gelirimin tamamını isteyince ben de param yok dedim.
Normal.
Kadın da dedi ki bari aşının spreyin parasını ver dedi.
Ne dedin?
E yok dedim.
Ne dedi?
Hiç konuşmadı. Çekti çürük dişimi geri yerine soktu. Sonra baktı dedi ki bu diş böyle yerinde durmaz dedi. Korktu dikiş attı. Çürük dişimi etime gömdü bildiğin ya.
Ya olur mu lan öyle şey?
Vallahi senin ızdırabını dindireceğim demesinden anlamalıydım ben.
Tombik, sırf kıskanayım diye uyduruyorsun değil mi? Hilmi bunu yemedi.
Hilmi kafayı yedi sen.
Dur bak sana şey para vermeyeceğim ama bak şimdi ne vereceğim. Hiçbir şey vermeyeceğim.
Eve gelir alırım ya.
Hadi görüşürüz.
İçinde kalmasın vereceğin varsa.
Ya arkadaş ya ateş gördüm mü dayanamıyorum. Böyle bakıp kalıyorum hipnotize olmuş gibi.
Oğlum elini kolunu sokma oraya ya. Yanacaksın kalacaksın başımıza. Geç şuraya.
Bu ofisin en büyük gideri odun lan. Odun deyip geçme. Ne kadar odun o kadar ateş. Geçen ay bir buçuk ton odun yapmışım. Bayağı yoğun bir iş. E ofis gideri olarak sadece odun gösterince maliyeden incelemeye geldi.
Neyse ya neyse. Bizim senden ufak bir isteğimiz var. Bize bir abilik yapacaksın.
Adilik yaparım.
Adilik değil, abilik, abilik.
Hmm. Nüfusumu kullandırtacaksınız yani. Azametimi ve zenginliğimi konuşturtacaksınız. Krallığımdan faydalanacaksınız. Güzel. Anlatın soytarılar. Kral dinliyor.
Türk futbol tarihi boyunca Süleyman Seba'dan başka hiç kimsenin bir araya getiremediği üçlüyü bir araya getirmeni istiyoruz. Metin Ali Feyyaz'ı.
O zaman ben biraz odun getireyim. Şu işi bir konuşalım.
Gol oldu.
Çok yaşa.
Karışma hayatıma. En çok ben yaşayacağım. En çok ben. Hepinizi gömeceğim.
Dinlemiyorum ki. Abi, niye çağırdınız milleti kahveye?
Hı. Ne bileyim lan, Hilmi abinin işleri işte. Anam bile çağırmış ya.
Ne yapıyorsun? Ayıp ayıp. Ne yapıyorsun?
Arkadaşlar Einstein'ın bir sözü var. Ağaçtaki elmayı istersem kendime gökyüzündeki yıldızı hedef seçerim der. Bu gençler de bana geldiler. Biz gökyüzündeki yıldızı istiyoruz dediler. Hatta üç yıldızı dediler.
Ulan mahalleye bir grup Rus turist gelecek. Kim ne kalsın bahanesiyle topladınız bizi. Yine altından başka bir şey çıktı arkadaş ya. Umsuruk olacağım yeminle ya.
Ulan ben de o gazla hanımlı olanı Ürgüp'e gönderdim. Bak Hilmi, bu hareketinle senkronize hayır hak ediyorsun, kusura bakma.
Arkadaşlar beni bilen bilir. Ben deveye boynun niye eğri demem. Deveye direkt neren doğru derim ki deve göt gibi kalsın. Bu gençlere de verirdim cevabını ama ayağıma kadar gelmişler. Ayıp olur. Hilmi abi dediler. Biz bu bölümü geçemiyoruz dediler. Sen geç dediler. Ne yapsaydım? Yarı yoldan bıraksaydım. Hı?
Hayır! Bravo!
Lan.
Oğlum adam kitle psikolojisini çözmüş lan.
Arkadaşlar bunlar bana babamızla barışmak için Metin, Ali, Feyyaz'ı kahveye getir dediler. Başta şaka yapıyorlar sandım. Sonra bir baktım gayet ciddiler. Ben de o zaman eğlenmekte bir beis görmedim. Metin'e Metin'i, hop! Feyza'ya Feyyaz'ı, hop! Ali'ye de Ali'yi getirme görevini verdim.
Ebe!
Sana da bu.
Oğlum biz bunları mı konuştuk?
Arkadaşlar kahveye de bu göreve en layık gördüğüm kişileri, yani sizleri çağırdım. Arkadaşlar ortaya tam on beş bin T L koydum.
Allah Allah.
Üç ayrı gruba ayrılıyoruz arkadaşlar. Eğer görevi bir grup tamamlarsa on beş bin T L alacak. İki grup tamamlarsa yedi bin beş yüzer bin T L alacak. Şuna bakın lan, kendini kaybediyor.
Beş, Neyim sen devam et, devam et.
Eğer üç grup görevi tamamlarsa tam beş biner T L alacak.
Çekil.
Şimdi minimumda beş bin T L kazanmak için bu oyuna var mısınız? Evet! O zaman Kılıçsız D'Artagnan ve saz arkadaşları adamlarınızı seçin.
Ya! Ömer'i!
Öptü seni.
Eşitlerim.
Al aldığını.
Hilmi abi, yani Hilmi Bey.
Vay şaka. Sezai abi.
Oğuzhan.
Feyyza beni seç, kafanı kırarım senin.
Ee, annem.
Kartal.
Şey, ee, Hilmi, Hı. Şerif abi bana kaldı. Biz Oğuzhan'la iki kişi olsak olur mu?
Olmuyor canım, olmuyor.
Şerif abi.
Arkadaşlar, yarından itibaren açlık oyunları başlar. Saatlerinizi ayarlayın. kırk sekiz saat sonra görüşüyoruz. Tomariyatu.
Ya biz biraz güçlü olduk sanki. yirmi dört saat mi verseniz?
Ulan ben de resmen ölüm grubuna düştüm ya. Ölüm grubu baksana şuna. Ölüm grubuna düştüm. Gel, gel. Gel, Şerif abi gel. Gel.
Oo, Metin! Hoppa! Ali! Feyyaz! Metin Ali Feyyaz! Metin Ali Feyyaz! Metin Ali Feyyaz! Evet A takımı hazır mısın?
Evet.
Hedefimiz bu. Feyyaz uçar. Şu an nasıl göründüğünü bilmediğimiz için her şekilde olabilir. Mesela böyle bana özeniyor olabilir.
Hastır.
Niye gülüyorsun ya? Koskoca Ahmet Kural bile benim taklidimi yapmış. Allah Allah. Ya da bu şekilde Mehmet Günsür'e özeniyor olabilir. Belki de bu şekilde Tarkan'a özeniyor olabilir.
Bu olabilir ha.
Yani son halini bilmiyoruz. Belki de yüz nakli yaptırdı. Her neyse. Asıl sorunumuz şu. Feyyaz nerede? Ona nasıl ulaşabiliriz? Şimdi fikirlerimizi fikir havuzumuza atacağız. Ne kadar saçma da olsa gülmek, dalga geçmek yok, tamam mı?
Tamam.
Başla Feyyza.
Şimdi o zaman ben sesli düşünüyorum. Feyyaz'a ulaşmak için ben kadınlığımı, dişiliğimi ve seksapalitemi kullanayım diyorum.
Ay hiç utanmadım bunları söylerken Feyyza.
Kızım sen hiç aynaya bakmıyor musun ya? Bayağı bildiğin şoför ne varsın sen? <laughs>
Hani ya, hani gülmek, dalga geçmek yasaktı?
Espri değil miydi bu? Gerçekten ciddi fikrin miydi bu senin?
<laughs> Espriydi ya. Güldük, eğlendik, nasıl oldu? Güzel oldu değil mi abi, Hilmi abi?
Tamam tamam uzatma. Evet Hamiyet abla. Senin fikir dağarcığında ne var?
Ben diyorum ki ben kadınlığımı, dişiliğimi, seksapalitemi kullanayım.
Hmm, mantıklı. Olabilir. Hilmi bunu sevdi. <laughs> Evet, o zaman başka bir fikriniz var mı?
E ben aklıma geleni söyledim. Belki sizin aklınıza bir şey gelir. E mesela Feyyaz'ın babasını kaçırıp şantaj yapalım.
Hmm, anlaşıldı. Başka fikir olmadığına göre ilk fikrimize geri dönüyoruz. Hamiyet ablanın dişiliğini kullanacağız. Güzel. Bilinmeyen numaraları ara Feyyza. Feyyaz Uçar'ın numarasını öğren.
Bilinmeyen numaralar mı? Ya bu şapkadan tavşan çıkarma numarası nasıl oluyor? Bana bir anlatır mısın? <laughs> Gerizekalı. Şaka yaptım, hemen inanıyorsun ha sen de.
Salak! Seni ilk gördüğümde ölüm grubuna dahil olduğumu anlamıştım. Bunu gruptan at.
Ver şu telefonu. Ver, ver. Alo. Hilmi Feyyaz Uçar'ın numarasını istedi. Evet, Hilmi benim. Dinliyorum. Bas şunu. Sıfır, iki, bir, iki, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Nereye gidiyor lan bu? Evet. Yazdı mı?
Yedi.
Sekiz. Onu da benden olsun.
Sekiz. Anne! Altı üstü telefonla konuşacaksın. Ne diye hazırlanıyor?
Başka türlü role giremez, karaktere bürünemezdim. Şimdi rolüm hazırlandı.
Vallahi Kim Kardashian gibi olmuşsun ha.
Triplere bak ya.
Hah, çalıyor, çalıyor, çalıyor.
Alo. Ben köyden yeni kaçtım. İstanbul'una geldim. Diri, tutkulu, kişiliğiyle değil, dişiliğiyle öne çıkan bir genç kızım. Üç gündür sokaklardayım. E biraz da Feyyaz Uçar'ın evinde kalayım dedim. Tabii, her şey karşılıklı.
<laughs> Feyyaz evde yok hanımefendi. Ben eşiyim, buyurun.
Kadın zırlıyor, anladı kocasını elinden alacağımı.
O zaman kopart kafasını. Kopart çek.
Çok iyi gidiyorum, çok.
Alo.
Feyyaz on gündür hastanede. Durumu çok kritik.
Ne? Ne hastanesi be? Hastanede diyor Feyyaz diyor. Feyyaz hastanede.
Ne hastanesi ya? Hangi hastane? Bak söyleyin, biz gelmeden ölmesin sakın ha.
Kalk kız kalk.
Ne?
Kız ver şunu ver.
Sakın ölmesin, geliyoruz. Aha da danışma.
Bize hemen Feyyaz'ın uçarın odasını göster kızım.
Tabii hemen söyleyeyim. Pardon ama oradan burası otel resepsiyonuna falan mı benziyor ha? Siz kimsiniz siz? Hasta yakını falan mısınız?
Yo, değiliz. Hasta yakını olsak hasta herif kendisinden öğrenirdik zaten. Biz tanışmaya geldik.
Siz danışma değil misiniz? Danıştırın bizi Feyyaz'la.
Veremem kardeşim, veremem. Boşuna bana öyle harf oyunlarıyla sempatik görmeye falan çalışmayın. Hadi bakalım boşaltın şu tezgahlarını. Hadi. Hala bakıyorlar ya, hadi.
Belirtme yalnız öyle gözlerini. Sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Yo.
Tamam o zaman.
Kadın bizi dövecekti. Anne dur. Daha ilk dakikadan patladık. Nasıl bulacağız Feyyaz'ı koskoca hastanede?
Hmm. Hep filmlerden görüp imrendiğim numarayı yapmak bugüne kısmetmiş. <laughs> Bekleyin burada. Geliyorum.
Aa, nereden buldun bu doktor önlüğünü Hilmi?
Kasaptan aynı önlük sonuçta. Bak her tarafında inek kanı var. Kıyma da aldım. İndirim varmış. Ne yapayım? Fırsat gördüğümü dayanamıyorum.
Aa, hemşire geliyor. Hilmi abi sorsana neredeymiş?
Ay. Kızım bir bakar mısın? Ameliyattan yeni çıktım. Ben Feyyaz Uçar'ın doktoruyum. Bilirsin doktor adamın kafası dağınık olur. Bu Feyyaz Uçar'ın oda numarasını unuttum ben. Kaçtı ya?
Dördüncü kat dört yüz üç numaralı oda hocam. Acil bir şey mi var? İsterseniz bütün hastaneyi seferber edelim.
Yo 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 gerek yok. Ben ona borç vermiştim de onu geri alacağım. Hadi işine bak sen. İşine bak. Muhatap olma benimle. Dengin misin sen benim? Doktorum ben. Tereyağından kılı çektim.
Her yerde sizi arıyorum doktor bey. Şu annemin röntgenine bakıp bir teşhiste bulunur musunuz?
E, yalnız benim e, acil gitmem lazım. Hasta bekliyor.
Ne olur yani bir baksanız. otuz saniye ilgilenseniz ölür müsünüz?
E, ben ölmem de ananız ölebilir. İyi bir doktor değilim ben. Yani ananıza iyi gelmem. Gerçi ben kimsenin annesine iyi gelmem.
Allah belanı versin be.
Tövbe de lan.
Bütün doktorlar aynı. Hiç ilgilenmiyorsunuz bizimle.
Tamam tamam. Ben bir hastaya bakayım sonra konuşuruz.
Abi bu adam anamıza bakmıyor.
Abiler.
Bakacaksın lan bu filme. İyileştireceksin lan anamızı. Biz sokakta bulmadık onu. Bak çabuk, koy teşhisi.
E, ben nasıl bakayım abi? Abiler.
Abi mi olduk lan şimdi?
Bu doktor anlamaz ki bu röntgenden. Doktorumuz ürolog.
Evet, üroloğum ben.
Vay be. Ulan adam işini ne kadar çok seviyorsa koştura koştura gidiyor milletin acurunu ellemeye. Bize de iki saniyesini ayırmıyor. İlla beni yatırın, zorla dövün diyor.
O nasıl bir dövme şekli ya öyle? Siz öyle mi dövüyorsunuz? E, tamam tamam bakıyorum. Amma uzattınız ya. Bakayım.
Tarıyorum şu anda. Evet. Bu bir kadın. Ananız bir kadın. Şaşırdın değil mi? Tıp çok ilerledi. Yaşlı bir kadın. Öyle değil mi? Ya bu kadın bir deri bir kemik kalmış. Ölür mü? Siz bunu bir doktora gösterin.
Ulan sen bir de bizimle dalga mı geçiyorsun?
Yok.
Dalın.
Durun durun dalmayın. Siz bir ısının. Hemen geliyorum. Bunlar var ya beni temiz yarım saat döver. Siz önden gidin. Ben daha sonra geleceğim.
Geçmiş olsun Hilmi abim.
E, bir dakika. Bunu zaten kasapta dövdürmüştüm. Bir daha dövmenize gerek yok. Nimet sonuçta. Evet. Hilmi hazır. Ama bunu hiç hak etmedi. Yalnız yüzüme vurmayın. Oradan para kazanıyorum. Başla.
Hastane burası hastane. Beyler.
Evet ya, ne yapıyorsunuz?
Alın siz bunu en iyisi dışarıda dövün. Kapının önünde falan.
Doktorum ben. Çakma Nurgül Yeşilçay. Attırırım seni bu hastaneden. Ürolog, kazmıkçıyım ben.
Hadi hadi hadi.
Yürü. Yapmayın arkadaşlar ya.
Hala konuşuyor be.
Yapmayın.
Hani dört yüz üç gel.
Zinciri atlama zinciri.
Giremezsiniz hanımefendi. Hastanın durumu kritik. İçeri kimseyi alamıyoruz. Buyurun ben yardımcı olayım. Ben Doktor Kutsi.
Feyyaz'ın durumu nasıl Doktor Kutsi Bey oğlum?
Maalesef böbrekleri iflas etti. Makineye bağlı yaşıyor. Biz elimizden geleni yaptık.
Bu elinizdekiler test sonuçları mı acaba?
Yok Güllü Yaz. Artık dua etmekten başka yapacak bir şey kalmadı.
Allah'ım sen bana hayırlı bir eş, hayırlı bir iş, hayırlı bir evlat nasip eyle ya Rabbim.
Feyyaz Bey için dua edeceksiniz.
Ha pardon. Allah'ım sen Feyyaz'a hayırlı bir iş, hayırlı bir eş, hayırlı bir erkek evlat nasip eyle ya Rabbim.
Siz onu bırakın. Ne hali varsa görsün. Ee, siz Feyyaz'dan umut var mı onu söyleyin.
Tek çare uygun bir böbrek bulunup nakledilmesi. Eğer isterseniz sizinki uyumlu mu bir test ettirin.
Test ettireceğiz artık.
Doktor muydu ya? Vallahi insaflı adamlarmış. Yüzüme hiç vurmadılar. Trafiği engellemeyeyim diye kaldırıma çekip kaldırımda dövdüler ya. Ne oldu? Ne diyor doktor?
Böbreklerden birisi iflas etmiş, nakil bekliyorlarmış.
Tıp dilinde konuşmayın ya. Anlayacağım dilde konuşun.
Feyyaz'ın böbreklerinin anası gondiklenmiş.
Evet.
Onun yerine yenisini monte edeceklermiş.
Hmm, Hilmi bunu anladı. Yazık, çok yazık. Hastane önünde kaldırımın üstündedir. Abilerdi, abiler dövdüler beni.
Esnora ne ora dövdüler seni.
Ya bu Feyyaz da ileriyi hiç düşünmüyormuş ha. Ben herhangi bir organımda sıkıntı olur diye Afrika'da kabile kiraladım. Tabii ihtiyaç oldukça gidip onlardan alıyorum. Mesela eskiden ben keldim. Tabii gittim kabile büyücüsünün saçlarını kendi kafama ektirdim. Bak buna da Zulu dalgası diyorlar.
Hadi ya.
Tabii canım.
Feyyaz Bey'in tahlil sonuçlarını bekleyenler.
Biziz doktor bey.
Hilmi Kazmıkçı.
Benim.
Feyyaz Bey'in böbreğiyle doku uyumunuz maalesef olumsuz.
Ne demek olumsuz ya? Hilmi'nin hayatında olumsuz bir şey olmaz. Duymamış olayım. Sen al şunu, onu olumluya çevir.
Ne yapıyorsunuz siz Hilmi Bey?
Ya al kim görecek ya? Al yiyenlerime çorba içirirsin. Al sen onu olumlu yap.
Ben tahlil sonuçlarını değiştirsem bile olmaz. Böbrek nakli yapamayız.
Nasıl ya? Böyle liseden akil olmuş öğrenci gibi diğer organlar benim böbreğimi dışlar mı? Onu döverler mi? Yoksa karaciğer, dalak falan benim böbreğimle alay mı eder? Bunu mu demeye çalışıyorsun?
Aferin, aynen öyle.
Hmm, bana böyle anlatın işte. Öbür türlüsünü ben anlamıyorum.
Feyyza Özdemir.
Benim doktor bey benim. Nasıl çıktı test sonuçlarım? Kazanabildim mi?
Kaydırma yapmışsın. İdrar tahliliyle kan tahlilini karıştırmışsın. Kızım sen manyak mısın? Niye bu şırınganın içine işedin?
Allah kahretsin ya. Ö S S'de de kaydırma yapmıştım. Yoksa Boğaziçi garantiydi doktorum.
Tabii tabii.
Hamiyet Hanım da siz olmalısınız.
Uymadı. E takdiri ilahi artık ne yapalım? E ölürse de ölecek ya bu çocuklar. Hadi gidelim.
Nereye ya? Nereye?
Annem, anne gel bir dakika ya.
Hamiyet abla nereye?
Müjdemi isterim Hamiyet Hanım. Böbreğiniz Feyyaz Uçar'ın vücuduna kendi böbreğinden daha uyumlu çıktı.
Yaşasın! Anam!
Hay Allah belasını versin. Zaten ben o kadar uyumlu bir insanımdır ki başıma ne geliyorsa hep bundan geliyor benim.
Oy! Hilmi bunu beklemiyordu.
Vakit kaybetmememiz lazım. Ne kadar acele edersek o kadar iyi. Bir an evvel ameliyathaneye almamız lazım. Ben hemen ameliyathaneyi hazırlıyorum.
Vermeyeceğim. Vermeyeceğim ben. Tahsin bir resim çekinecek diye ben güzel canım böbreğimi vermeyeceğim işte. Bana ne?
Aa, böyle konuşmamıştık ama Hamiyet abla, lütfen.
Bana ne ya? Bana ne? Vermeyeceğim böbreğimi.
Anneciğim, anneciğim sen bu böbreği basit bir fotoğraf için değil, bir efsane için veriyorsun. Metin Ali Feyyaz efsanesini yaşatmak için.
Sen böbreğini sıradan bir adama değil, koskoca bir camiayı on beş sene boyunca sevinçten ağlatmış, mutlu etmiş bir adama veriyorsun Hamiyet abla. Çarşı bir tek şeye karşı değil, senin böbreğini vermene. Bir de böyle düşün.
Tamam vereceğim böbreğimi. Ama bir şartım var.
Kimse bu iyiliğini bilsin istemiyorsun değil mi be annem?
Aksine herkes bilecek. Özellikle de Tahsin. İnternete, Twitter'a yazın. Top trend olayım. Hamiyet böbreğini veriyor. Hamiyet'in böbreğiyle kesintisiz anında takipleşiyoruz. Kesin bilgi. Yayalım R T lütfen.
Tamam tamam, orası kolay. Hamiyet'in böbreği diye bir de hashtag açarız. Sen onları hiç düşünme. Veriyorsun yani.
Retweet kraliçesi, hadi bakalım. Konuştur şu böbreğini be.
Aslasın be. Hadi be. Alalım şu böbreği, sen de rahatla.
Arkadaşlar nereye giriyorsunuz? Burası laboratuvar.
E siz girdiniz.
Ben tuvalete girdim.
Allah Allah. Böbrek vermek istiyoruz, alan yok. Bu nasıl iş ya?
Hilmi abi gel biz hazırlayalım annemi. Ameliyathanede gel.
Havale falan. Feyzi. Ya Hilmi manyak mısın lan sen? Ananızı hastaneye yatırdım ne demek lan?
Çocuklar, siz bu iyiliği Türk futboluna borçlusunuz. Biraz önce kendiniz anlattınız. Bir yıldızı kaydırmışsınız zaten. Diğerini kurtarmak boynunuzun borcu.
Lan saçma saçma konuşmayın, gidelim çıkaralım kadını.
Vallahi ben anneme her şeyi dedim de dinletemedim. Twitter'dan da paylaştı zaten, ebedi vazgeçmez ha.
Bırakın versin lan. Gerçi ben size küsüm ama.
Ya sikimde olduğundan değil de meraktan soruyorum. Sezai sen niye küstün lan?
Saf değiştirdim.
Sen saf tutar mıydın?
Evet. Kaybeden tarafta olmaktansa diğer tarafa, babanızın tarafına geçtim. Küsüm ben size.
Küsünce hediye de alıyormuşsunuz siz.
Şeref abi.
Çocuk lan bu. Bıyıklı çocuk. Gençler, babanızla barışmak istiyor musunuz, istemiyor musunuz?
Hilmi abi, annem uyandı.
Oh. Her yerim ağrıyor, bitti mi?
Anneciğim bitti gitti işte, büyütecek hiçbir şey yok ki. Hem sen rejim yapmak istemiyor muydun? Bir buçuk kilon gitti işte. Yazın istediğin bikiniye rahatlıkla girebilirsin.
Ya zaten Hamiyet abla kiloyu böbreğinden veriyor. Kimi yüzünden verir, kimi göbeğinden. Bu kadın da böbreğinden veriyor.
Feyyaz kurtuldu mu? Benim böbreğimi sahiplendi mi?
Sahiplendi.
Sevgili böbreğim, onu o kadar çok özledim ki. Ah, çağırın da şu Feyyaz'ı.
Ay, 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 ay.
Ne oluyor lan?
Ya şimdi şeyden oluyor bu. Sol böbrek gitti ya, vücut sağa çekiyor. Rot balansta sıkıntı yaşanır bir süre ama sonra oturur.
Aa, uyandınız mı? Ben de eşim de size ne kadar teşekkür etsek az. Gökten bir melek gibi inip kocamın hayatını kurtardınız.
Ben kanatsız ve böbreksiz bir melek olabilirim. Ama benim de isteklerim var. Kocanız bizim mahalleye gelip bizimle bir fotoğraf çekinecek.
Gelir tabii, ne demek. E hatta burada kendisi, çağırayım hemen fotoğraf çektirelim. Feyyaz!
Sonunda hallettik. Kim kaçabilir A takımından? Helal olsun bize.
Biz kazandık Hilmi, biz kazandık.
Böbrek bizi kurtaracak, böbrek bizi kurtaracak, böbrek bizi kurtaracak.
Fotoğraf Fotoğraf.
Ve işte karşınızda kocam Feyyaz Uçar.
Merhaba.
Bu ne lan?
Bir fotoğraf çekelim hanım. Pardon.
Lan.
Böyle güzel kımıldamayın. Çekiyorum fotoğrafı.
Heh, bir de böbrekleri tokuştururken çek böyle.
Kim bu şişko lan?
Poz mu veriyorsun lan sen? Poz mu? Vermiyorum.
Hilmi bunu anlamadı. Kimsin sen?
Feyyaz Uçar nerede? Hı?
E ben Feyyaz Uçar.
Bak hala yalan konuşuyor. Yemin ederim alırım o böbreğini. Sanki biz hiç görmedik Feyyaz Uçar'ı. Eh, tutmayın lan beni. Ah, bizi mi kandırıyorsun lan sen?
Ne yapıyorsun?
Ha, siz Beşiktaşlı Feyyaz Uçar'dan bahsediyorsunuz. Yok yok, o isim benzerliği o. Hanım göster benim kimliği.
Bir.
Bak benim adım Feyyaz Uçar.
Dur tahmin edeyim Dombili Baykuş. Senin baban hasta Beşiktaşlı değil mi lan?
Hakikaten Feyyaz Uçar. Ya Hamiyet abla, ee, kusura bakma ufak bir yanlışlık oldu.
Yok aslında benim babam Ezginin Günlüğü hayranıdır. Çocukların adını Hüsnü, Emin, Feyza koymak istemiş. Hüsnü, Emin doğmuş. Fakat sonra ben erkek olunca mecburen Feyyaz'a çevirmişler.
Ana. Sen ne diyorsun lan, ver böbreği. Ana.
Ne oluyor hanımefendi, ne yapıyorsunuz ya?
Sen çabuk çıkar böbreği, geri ver bana.
Narkozun etkisi herhalde. Biz sonra gelelim.
Bana bak saçaklı. Narkozu veririm almadan gidersin sen seni.
Taşa baş oturma bari. Adamın böbreğine iyi bak Feyyaz.
Koşun koşun.
Gitti böbrek. Hani lan nerede efsane? Efsane dediniz kestane çıktı. Gitti böbreğim lan. Başkasına gitti böbreğim. Boşu boşuna gitti böbrek. Gitti. Gitti böbrek. Boş yere gitti böbrek.
Hamiyet abla, belki biz kaybettik ama kazanan insanlık oldu.
Sana ben bir insanlık veririm.
Ana, ana, anam.
Sen almadan gidersin. Seni süzme salak seni. Kafasız seni.
Seyirciler hazır mıyız?
Eureka!